Babası çok sever onu. O babasının aşkı. Onun ismi Süslü. Soy ismi Küslü. O babasının huzuru. Herkese söyler. Değil mi İzabel'im? Nasıldı ama bestemiz? Daha başını tam söylemedim size. Ortasından başladım. O da niye unuttum bir anlık. Az önce bulmuştum beşi değil mi babası? Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar. Bugün babası gene bebekleriyle kızlarını aldığı yanın hangi birini seveceğini şaşırdı. Hangi birini? Diğer kızlarım neredeymiş? Gecem, huzurum gel. Huzurum gel buraya, babasının aşklarına bak sen. İzabel'im tamam kıskanmayı bırak aşkım. Seni de böyle kucağıma alayım. Saatlerimi verip seveyim mi? Dur mikrofonu ısırma evladım. Mikrofonu ısırma. Dur bakayım. Dur bakalım. Dur dur süslünün üstüne basma. Dur dur bir süslüyü bırakayım. Süslü geç. <laughs> Süslü hiç hareket bile etmiyor. Dur kız. Dur bebeğim dur. Lan mikrofonu bırakır mısın evladım? O mikrofon bize lazım ama kızım. Benim İzabel'im de kucağa gelmek istiyor ya. Arkadaşlar bugün sizlere bir duyuru yapayım dedim. Yeni bir kanal açtık. Hayırlı uğurlu olsunuzu alırım. Bu kanala güzel bir beğeni patlaması istiyorum. Abone olun, şu abone ol butonunu bir patlatın arkadaşlar. Hele abone ol butonunun yanında... Şşt, hayır, hayır, hayır. Terbiyesizlik yapma. Terbiyesizlik yapma. Hayır dedim sana. Ne oluyor bakayım orada? Ne oluyor orada, ne oluyor? He? Niye, neyi paylaşamadınız siz? Ya İzabel var ya, hemen az önce süslüyü sevdim ya. Kıskançlığından hemen rollere girdi bak, kıskançlığından. Kavga etmeyin siz arkadaşsınız. Ne diyordum arkadaşlar? Şu abone ol butonun yanındaki zilleri patlatın. Haydi sizleri çok seviyorum. Bundan sonra bu kanalda düzenli bir şekilde video paylaşmaya başlayacağım arkadaşlar evlatlarımızla. Bunun ismini Tayfun Demirci koydum. Aslında çok içim düşündüm. Tayfun Demirci'nin çiftliği. Sonra neydi o? Ali Baba'nın çiftliği değil mi? Evet. O vardı. Sonra Tayfun Demirci'nin köpekleri, evlatları falan. En son dedim Tayfun Demirci olsun. İsmimiz güzel mi Ömer sence?
Bence güzel.
on üzerinde bir puan ver.
yüz.
yüz mü? Adamsın lan. O zaman abone ol butonunu patlatıyoruz arkadaşlar. Bugün bebeklerimle oynuyorum gene. Aşklarımla. Hele burada bir sevda var. Hele burada bir sevda var, bu sevda. Bu kız ne kadar büyüdü böyle? Bir maşallah deyin şu kızıma bakayım. Şu kızım ne kadar büyüdü. Bak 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 bak. İzabel ablasına sarıyor. Raşa'yı yerle bir ediyor. Herkese saldırıyor benim kızım. Hele Karamimin şu gözlerini yiyeyim Karamim. Dur İzabel kıskanma. İzabel'im kıskanma huzurum. İzabel benim sevgilim gibi. Birini elleyeyim diye bir köpeği kıskançtan ölür. Kimse onun yanında sevmemem lazım arkadaşlar. Aman hey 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 yavaş. Vallahi İzabel Karam döver seni, dikkat et tamam mı? Benim Karam'ın bebek ama makine gibi ya. Kendisi küçük ama yüreği büyük kızımın. Dur. Karam gel seni bir göstereceğim. Gel Karam'ım. İzabel'in kıskançtan gösteremiyorum ki. İzoş dur. İzoş bak. Bak.
Karamı kucağıma almayayım diye elinden geleni yap. Seni mi alayım kucağıma? Dur evladım. Seni zaten çok seviyorum bebeğim, dur. Heh. Şu karamımın nasıl büyüdüğüne bir bakın arkadaşlar. Tabii babası kızına çok iyi bakıyor değil mi? Doğru söyle Karam. Çok iyi bakıyor mu bakmıyor mu? Baksana şuna, neredeyse beni geçti arkadaşlar Karam ya. Instagram'da paylaşıyorum sürekli. Ya diyorsunuz sürekli ne kadar büyümüş büyümüş. Vallahi ben Karam'ın süs köpeği diye biliyordum. Meğersem kara kan kalmış. Kara kan kalmış. Gün geçtikçe boy atıyor. İzabel ablası kadar oldu zaten. İzoş dur. İzoş hayır. Hayır kızım, kıskançlığa gerek yok. Dur bakayım. Dur, dur Karam'ı indireceğim zaten dur. Ha oynayın bakalım bak. Yersin şimdi ayağı Karam'dan. Duydun mu? Raşa sen ne yapıyorsun aşkım? Gelin şöyle bir bahçeye gezelim arkadaşlar. Bu kanalda ne videoları açacağım diyecekseniz düzenli gene bizim ikinci kanaldaki gibi bahçede sizlere videolar atacağım arkadaşlar. Benden çok video istiyorsunuz. Hele okullar da kapandı, artık bir bol bol video atmamız lazım. Eğlenmemiz lazım. Ben de sizleri çok özlüyorum. Sizler de beni çok özlüyorsunuz. Dedim bari kanal sayısını arttıralım. Daha çok video atalım. Birbirimize iyice doyalım dedim arkadaşlar. İyi düşünmüş müyüm Ömer? Çok güzel. Çok güzel düşünmüşüm değil mi? O zaman abone olup patlatıyoruz ona göre. Şimdi arkadaşlar bahçemiz gene bildiğiniz gibi. Hele şu Faysal'ımın yanına bir gidelim. Nerede o Faysal? Faysal nerede? Carlos! Bak seni uyarıyorum. Bak siz şeyi görmediniz bu arada. Sen Hades sataşma. Bak bak fidelerime bak. Gel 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 gel. Bak buraya domatesler ektim. Biberler ektim. Bunların hepsi maşallah çok güzel büyüyor. Bir sıkıntımız var. Bazen geliyor köpekler üstüne yatıyor. Hatta şu köşede de fideler vardı. Onlara kırmışlar. Bakalım domateslerimiz çıkıyor. Çıksın yakında bir size bir domates biber çekilişi geliyor arkadaşlar. Kilolarca çıkacak. Yüzlerce kilo. Faysal! Neredesin oğlum? Anadolu'nun öz evladı. Anadolu'nun bağrından kopup gelmiş evladım benim. Faysal'ım. Faysal az önce biraz ot topladım gene kestiklerimizden. Onları biçtim verdim arkadaşlar. Onları yiyor şimdi. Bak bitirmiş bile benim çocuk. Carlos bak hadi sataşmayın tamam mı? Bak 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 hemen gaza geldi bak. Bak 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 aslanım benim. Ayı boğanım benim. Kaplan boğanım benim. Anadolu'nun öz evladı. Anadolu'nun öz evladı bak bak bak. <coughs> Bak nasıl gaza geldi bak. Bak nasıl gaza geldi oğlum. Kavga etmiyorsun çocuğum. Hades döver seni gel. Gel gel hayır. Bak hayır hey hey hey. Hayır İzoş sen çık. İzoş sen çık hayır. Sana ne oluyor kızım? Bak gaza mı geldin? Gaza mı geldin? Hey hey. Sakin. İzoş hayır geç. Gel İzoş. Hayır. İzabel dur. Hayır dur dedim sana. Carlos. İzabel gaza geldi bu sefer ya. Bekle kızım sen. Sana dedim kavga yok. Sakin ol. Sakin ol. Carlos gel. Carlos sözünde İzabel gel. Gel İzoş gel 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 gel. Haydi sen gaza gelme. Hay sakin ol gel şöyle. Arkadaşlar İzabel anlık gaza geliyor. Orada direkt Carlos, Carlos'tan yana oldu ama onun sağa solu belli olacak. Bir anda Carlos'u da alabilirdi benim İzabel. O yüzden orada önlem almamız lazım değil mi Gece? Hele babasından ayıramıyor benim İzabel. Dur tamam. Isırmak yok, kıskançlığı bırak. Marla! Ne yapıyorsun? Şimdi sıra İzabel'de arkadaşlar. O yüzden Marla kapalı. İzabel'le Marla kavga ediyorlar. Biliyorsunuz sıra sıra salıyorum. Marla aşkım burada mıymış? Bak o sonra dışarılara gezmeye mi götürdü? Gezdi mi Çanakkale merkezlerde? İnsanlarla tanıştı mı? Turistlerle konuştu mu? Gelsin mi arkadaşlar bir dışarı videosu? Yorumlara yazın. Hele gelin şu Faysal'ıma bir bakalım biz. Faysal! Yakışıklıyım. Kameraman gel. Hayır gençler siz bekleyin. Siz bekleyin. Geç geç. Ya koş. Koş sen koş artık. Koş. Süslü gel. Süslü gel. Süslü sen nereye geliyorsun Süslü? Baba şu Faysal'la bir tanışasım geldi ya benim. Aslında bir dahaki videoda bir dahaki videoda köpekleri eşeğe bindirek mi ne diyorsunuz? Yorumlara yazın, dur Faysal gelmesin. Isırır mı ısırır. Hey hey hey! Dur be İzabel! İzabel hemen saldıracak ya. Akıllı ol ya. Sakin olun bakalım dur. Dur geliyorum içeri. Hayır siz bekleyin bekleyin. Hayır. Dur. Bir dahaki videoda arkadaşlar köpekleri eşeğe bindireyim mi ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Pardon oğlum eşek dedim. Faysal Bey diyecektim kusura bakma. Ne yapıyorsun bakalım? Bugün çok yakışıklıymış ya benim oğlum. Şu karizmaya bak sen. Otlandın mı? Yedin mi yemeklerini Faysal'ım? Hadi gel. Gel Faysal gel. Gel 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 gel. Aa kameraman kaç seni ısıracak kaç kaç kaç. Kaç lan kaç. Lan kaç kaç. Kaç. Aa gene gaza geldi. Gene gaza geldi bak. <laughs> Faysal ooo. Döktürüyor benim gene aslanım. Aslan oğlum benim maşallah sana. Koş Ömer koş. Tamam oğlum sakin bak bak bak. <laughs> Faysal gene çok fena gaza geldi. <laughs> Tamam gençler sakin. Sakin Faysal sizle oyun oynadı. Sakin tamam bebeklerim. Faysal'ım gel. Faysal. Dur Faysal'ım bir seveyim. Faysal gene fena gaza geldi arkadaşlar. İsterse elli tane köpek olsun. Hepsine gider yapıyor. Gram r yapmaz. Hey! Sakin, sakin, sakin. Faysal bunlar ne istiyor sen? Şuraya bak kaç taneler lan. Köpekler delirdi arkadaşlar. Baksanıza karan bile kapattı diye. Faysal'ım gel. Gel Faysal gel. Oğlum boş ver. Kavga etmiyorsunuz tamam. Sen akıllısın oğlum. Ömer sana nasıl saldırıyordu az önce? Ömer seni sevmiyor ha. Vallahi benim oğlum Ömer'i hiç sevmiyor ya Faysal'ım. Dur bakayım. Çüş! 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 Sakin ol. Tamam oğlum akıllısın. Aferin sana. Biniyorum. Bir üstüne bineyim mi Faysal'ım gene? Bakayım bugün ne yapacak? Daha binmedim. Bir bineyim dur. Ha. Hadi bakalım. De. De. De ısırma lan. Isırma. De. De. Ve boğalar var ya İspanyollar üstünde duruyor. Boğanın üstünde durma yarışı. Aynı öyle bir şey yaşıyorum şu an. Hayır gece geliyor. Gece geliyor. Gece hayır. Hayır gece. Gece git. Hayır gece git git git. Hayır. Hayır. Sakin. Nereye geliyorsun be manyak?
Onu aniden atmak zorundaydım arkadaşlar. Yoksa... Lan mikrofon nerede?
Abi. Aha yanında.
Mikrofon düşmüş ya. Abo, <laughs> ben aklım gitti. Onu aniden atmak zorundaydım. Yoksa koşup bir anda Faysal'a saldırabilirdi. Bu sefer de Faysal da onu ısırabilirdi arkadaşlar. Benim bebeklerim çok mu kıskanıyor babayı? Çok mu kıskanıyor benim aşlarım? Kurban olurum size. Ama şuna bak ha. Ömer, bu sosyalleştirme konusunu sence başarmış mıyım?
Evet. Tabii ki de.
Değil mi? Baksana kaç tanesi yan yana geziyor ha. Vallahi buraya çoğu da dişi bu arada. Sadece işlerinde bir tane erkek var. İkinci erkek olarak gelin buraya Tyson'ı da salalım gel. Bak bunu başarabilmek harbiden kolay değil. Bu kadar köpek, millet iki köpeği bir araya salamıyor.
Kolay değil ki.
Sen önden geç hemen. Koş koş koş. Hayır hayır hayır. Hayır gençler dur dur dur. Dur gelin bir Tyson babayı da salalım. Aslanlarım benim. Kurban olurum size. Buraya dediğim gibi arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Buradan da sizlere her gün bol bol video atacağım. Günde kaç tane video gelsin yorumlara yazın. Karam yoruldun mu? Karam yorulmuş mu karam? Yorulur mu benim kızım? Gel babayı ısırır hemen. Dur. Geleceğim kıskanma gel. Tyson babayı da salak koş. Koş yavaş yavaş. Gelin bakayım. Tyson. Ne yapıyorsun oğlum? Huzurum. Huzurum. Hazır mıyız? Sakın Faysal'ı saldırma tamam. Dur bakayım. Geç. Koş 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 koş. İzabel lan. Hey! Ne oluyor? Hayır. İzabel Tyson'ı kapmaya çalışıyor lan. İzabel! Hey! İzabel sakin ol. İzabel bir anda arkadaşlar Tyson'ı kapmaya çalıştı. Benim aklımı aldı çok fena ya. Allah korusun Tyson'ın kafası kadar zaten. Tyson onu bir ısırırsa sıkıntı. Faysal gene sinirlendi bak. Faysal gel oğlum. Gel oğlum boş ver sen onları gel. Bak sözümü nasıl dinliyor bak. Allah'ına kurban seni. Senin Allah'ına kurban. Bak işte gel dedim direkt yanıma geldi gördünüz mü? Gençler sakin İzabel. Kavga yok. Süslü sana da. Hey! Manyak içeri tırmanacak ya. Vallahi bizde bir tane düzgün evlat yok. Ciddi söylüyorum size. Az kaldı bu da çıkacak. Bak gece de geldi şimdi gaza gelir. Abi de peşlerine karam da geliyor bak tipe bak. Kız gelin buraya gel. Uzaklaşalım da gaza geliyorlar. Şimdi bu tayfanın için arkadaşlar çıtırı da salmak isterim de. Çıtırı salamıyoruz. Çıtır İzabel'le kavga ediyor. Bir onu alıştıramadık. Daha alıştırma serisi devam etsin mi? Bu serinin içine e, ki diğer evlatları da salmamız, onları da alıştırmamız lazım. İsterseniz yine sosyalleştirmeye devam edelim. İnşallah bir gün tek başarmak istediğim hepsini bir arada salmak. Başarır mıyız Ömer?
Başarabiliriz tabii abi. Bu kadar evladı bir arada salırsak hepsini bir arada da salarız.
Salarız ama sonra nasıl olur? Orasına bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Faysal gene gaza geldi bak. Tyson görmesin. Tyson içeri atlar. Tyson! Sakın! Faysal gene gaza getirdi. Hepsini koşturuyor. <laughs> Çanakkale'nin çılgın eşeği Faysal. Faysal'ım! Kavga etmeyin oğlum. Bak baba hepsi nasıl koşuyor bak. Gençler sakin. Sakin bebeklerim.
Tamam akıllı olun dur. Hayvanı rahatsız etmeyin. Rahatsız, gelin arkadaşlar onları bir uzaklaştıralım buradan. Gitgide gaza geliyorlar çünkü. Allah korusun. Tyson'dan korkuyorum. Tyson tam bu kapıdan hem içeri hem dışarı atlıyor. Onun öyle bir sıkıntısı var. Onu ben son zamanlarda alıştırdım. Kavga etmesin diye, Faysal'a saldırmasın diye. Şu an alışık. Ee, eskisi gibi değil. Görüyorsunuz ilk zaman deliriyordu. Onu alıştırdım. Şu an iyi. Allah korusun Faysal'ın yanına atlar. Zaten Tyson Faysal kadar. Tyson mı yer, Faysal mı yer ona bir şey demiyorum. Sence?
Bence Faysal yer.
Bence de Tyson yer. Ben sana diyeyim. Bence de Tyson yer. Bak Tyson'ı görüyor musun? Gel var sakin ol Tyson gel. Gel oğlum gel bir seveyim oğlum diyeyim. Bağrıma basayım. Saatlerimi vereyim Tyson'ıma. Tyson benden çekiniyor. Niye çekiniyor onu kafese kapatacağım diye arkadaşlar. Kafese kapıyor mu ya bir yaramazlık yaptığı zaman artık yanıma da gelmiyormuş. Bak onu Carlos'la da anlaştırdım. Ayıyla da anlaşıyor. Bir mazlumla anlaşıyor muydu?
Mazlum'la yavaş yavaş yani o da anlaşıyor.
Hatırlayamadım onu ya. Değil mi? Anlaşıyor gibiydi. Ya işte bu tayfanın içine bir de mazlumu salsak ne olur ki? Ya şimdi birisi kavga ettiği zaman en çok korktuğum Isabel. Isabel gaza geliyor hemen dalıyor arkadaşlar. Hemen. Onun sen öyle ufak tefek tatlı olduğuna bakmayın. O kimin yüreğini taşıyor? Babası mezarcının. Onda öyle bir yürek var ki kimseden korkusu yok. Nereye gitti o kız? Aşağıda mı Isabel? Gel. Isabel yanıma gel. Isabel. Gel Carlos'um gelmek istiyor. Carlos'um bir de babasını bir sevsin. Bağrına bas. Babamla halter çalış.
Ya da geldi.
Ha Carlos. Carlos'um da halter çalışacağım Carlos'um da. Aslan oğlum benim. Anadolu'nun öz evladı. Tamam oğlum. Yakışıklım benim. Karam. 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 Hey. Karam bir ismini öğrenmedim. Bak. Karam otur. Otur. Karam. Otur. Otur. Aferin benim kızım öğreniyor ya. Öğreniyor. Carlos beni gezdir hadi bakayım. Gezdir beni. He. Carlos da kıskançları. Hepsi benim çocuk gibi. Vallahi billahi tamamen çocuk gibiler arkadaşlar. Hepsi tamamıyla sevgi manyağı. Gelenler diyor zaten. Hayvan neydi o söz? Gene unuttum ya. Yani bir hayvanın bakışlarından anlarsınız diye bir söz vardı da eğer ki onlara kızsam dövsem öyle olmazlar zaten. Yani onlar beni dövüyor üstüne. Onlar beni dövüyor arkadaşlar. Değil mi Gecem? Bugün de sizlere şu yeni kanalı açtım diye arkadaşlar bir haber vereyim dedim. Evlatların da son durumlarını gördük. Allah şükür hepsinin durumları çok iyi. Allah evlatlarıma zeval vermesin. Sizler de yorumlarda maşallah yazın arkadaşlar. Bu kanalımızı da paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Paylaşalım Instagram'da orada burada siz beni etiketleri paylaşırsanız ben de sizlere paylaşacağım. Abone olup bildirimleri açalım. En kısa zamanda bu kanalda büyütelim arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.